Çok beğendim.
Sanatçı neyini beğenmişti Jimena'nın?
Gülüşü ve gözleri. Gülüşü ve gözleri.
İnşaat alanı içerisinde hayvan pislikleri arasında çekilen doğal bir mekan olan klip yeri için Arjantinli mankenin yorumu da oldukça ilginçti.
Really original, you know, original. So I think uh, it's good.
Kokusu hariç. <laughs> Koku hariç.
I will not smell. <laughs> It's true.
Türk kızları güzel değil mi sorusu Özen'in dilinin dolaşmasına neden oldu.
Türk kızlarına ilgini çekmiyor mu artık?
Ee, hiç alakası yok. Sonuçta e, e, e sen neden yabancı kot giyiyorsun o zaman?
Modelleri değil. Kot değil kadın.
E, ya neyse.
on sekiz yaşında ve hem güzel hem de futbolu futbolcular kadar güzel oynuyor. Nereden biliyordu böyle güzel futbol oynamayı?
Because uh, I have three brothers, I don't have sisters, and uh, all the time when I was young, I was uh, playing football all the time, all the time. So <laughs> I know, and I like also. Um, I like to watch.
Çanakkale ruhunu yaşatmak için çekilen filmlere bir yenisi ekleniyor. Ama bu film animasyon.